Yüzünüzde o zonklayan basınç, bir türlü açılmayan bir burun, hiç bitmeyecekmiş gibi gelen bir baş ağrısı. Tanıdık geldi değil mi? Çoğumuz bu duruma sinüzit deyip geçiyoruz. Ama ya bu sandığımızdan çok daha fazlasıysa? Gelin, bu çok yaygın ama bir o kadar da hafife alınan durumun derinliklerine birlikte inelim. Bu yolculukta rehberimiz alanındaki en önemli kaynaklardan biri EPOS 2020 raporu. Yani kulaktan dolma bilgilerle değil, tamamen bilimin en güncel verileriyle ilerleyeceğiz. Peki şu yaşadığınız şey gerçekten de gelip geçici bir nezle mi? Yoksa vücudunuz size daha önemli bir sinyal mi vermeye çalışıyor? İşte bu ikisi arasındaki o kritik farkı anlamak için buradayız. Haydi o zaman konuya girelim. İlk olarak sinüzit dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz bir onu netleştirelim. Tıptaki adı rinosinüzit. Şöyle düşünün, başımızın içinde bir havalandırma sistemi var. Sinüsler işte bu sistemin hava dolu odacıkları. Bu sistem iltihaplandığı zaman bütün sorunlar da o zaman başlıyor zaten. İşte bu da bir doktorun gözünden sinüzit. Bu bir tomografi görüntüsü. Bakın normalde hava dolu olması gereken, yani simsiyah görünmesi gereken o boşluklar iltihapla dolduğunda böyle gri ve bulanık bir hal alıyor. Sorunun tam olarak başladığı yer burası. Şimdi sinüzit temelde ikiye ayrılıyor. Birincisi çoğumuzun yaşadığı, hani o klasik soğuk algınlığı sonrası gelen ve en fazla 12 hafta süren akut rinosinüzit. Ama eğer şikayetler bir türlü geçmiyor, bu süreyi aşıyorsa işte o zaman durum kronik rinosinüzite dönmüş demektir. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Aksine şimdi daha da ilginçleşiyor. Çünkü kronik sinüzit tek bir hastalık değil. Aslında o bir şemsiye terim. Ve doğru tedavinin anahtarı da o şemsiyenin altındaki asıl nedeni bulmaktan geçiyor. İşte işin şaşırtıcı kısmı da bu. Kronik sinüzitin kaynağı her zaman burnunuz olmayabilir. Bazen sorun çürük bir dişten, bir mantar topundan, hatta kistik fibrozis gibi tamamen başka bir hastalıktan bile kaynaklanabiliyor. Bu yüzden doktorların doğru teşhisi koyması hayati önem taşıyor. Sorun sinüslerin kendisinde mi, yani primer mi, yoksa başka bir yerden mi geliyor, yani sekonder mi? Peki tamam, bu kadar tıbbi tanımdan sonra gelelim asıl meseleye. Bütün bunlar bizim günlük hayatımızı nasıl etkiliyor? Sinüzitin hayat kalitemize vurduğu darbeye bir bakalım. Şimdi söyleyeceğim şeye çok dikkat edin çünkü bu karşılaştırma gerçekten çarpıcı. Araştırmalar gösteriyor ki kronik sinüzitin sosyal hayatınıza olan olumsuz etkisi, anjina veya kronik kalp yetmezliği gibi ciddi kalp hastalıklarından bile daha ağır olabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu bile tek başına bu durumun insanı ne kadar yorabildiğini, ne kadar yıpratabildiğini gözler önüne seriyor. Kronik sinüzit teşhisi için doktorların baktığı 4 temel belirti var. Nedir bunlar? Burun tıkanıklığı, sürekli bir akıntı, yüzdeki o rahatsız edici ağrı ya da basınç hissi ve tabii ki koku alma duyusunda azalma.
Ve burada çok ilginç bir detay var. Biz genelde sinüziti direkt yüz ağrısıyla eşleştiririz, değil mi? Ama bakın bu grafik ne gösteriyor? Özellikle polipli hastalarda en büyük sıkıntı aslında burun tıkanıklığı ve koku kaybıymış. Bu da bize gösteriyor ki herkesin sinüzit deneyimi aslında birbirinden farklı. Ve bu sorun sadece kişisel bir dert değil, aynı zamanda ciddi bir ekonomik yük. Düşünün, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde kronik sinüzitin iş gücü kaybı nedeniyle ekonomiye yıllık maliyeti 20 milyar doların üzerinde. Rakam inanılmaz. Bu da durumun ne kadar ciddi bir halk sağlığı meselesi olduğunu kanıtlıyor. Peki, bu kadar yaygın ve bu kadar etkili bir sorunla nasıl başa çıkacağız? Şimdi artık çözümlere odaklanma zamanı. Gelin modern tedavi yaklaşımlarına bakalım. Modern tıp, kronik sinüzite karşı basamaklı bir yol izliyor. Yani en ağır silahları hemen çekmek yerine en basit ve en güvenli yöntemlerle başlayıp adım adım ilerliyor. Bu tedavi yolculuğu genellikle çok basit bir adımla başlıyor. Bildiğimiz tuzlu suyla burun yıkama. Kulağa çok basit gelebilir ama bu yöntem sinüsleri mekanik olarak temizleyerek iltihabı azaltıyor ve bütün rehberlerde ilk sırada önerilen temel ve çok etkili bir adım. Eğer bu temel bakım tek başına yetmezse işte o zaman ikinci basamağa geçiyoruz. Burada iltihabı doğrudan kaynağında hedef alan kortizonlu burun spreyleri devreye giriyor. Bu spreyler tedavinin adeta bel kemiğini oluşturuyor. Peki ya spreyler de işe yaramazsa? İşte o zaman daha dirençli vakalar için endoskopik sinüs cerrahisi gibi ileri seçenekler masaya yatırılıyor. Ama burada altını çizmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Ameliyat her şeyi bir anda bitiren sihirli bir değnek değil. Asıl amacı ne biliyor musunuz? Tıkalı olan o sinüs kanallarını açmak, yani bir nevi yolu temizlemek. Böylece kullandığınız ilaçlar hedefe çok daha iyi ulaşıyor. Yani ameliyat oldum, bitti diye bir şey yok. Asıl başarı ameliyat sonrası bakıma ve tedaviye devam etmekte yatıyor. Ve tıp sürekli ilerliyor. Özellikle en inatçı, en şiddetli sinüzit türleri için artık biyolojik ajanlar dediğimiz akıllı ilaçlar var. Bu ilaçlar doğrudan iltihabı başlatan o spesifik hücreleri hedef alıyor. Yani tedavi artık çok daha kişiye özel hale geliyor. Bu da heyecan verici bir gelişme. Şimdi çok ama çok önemli bir konuya geldik. Sinüzit genellikle yönetilebilir bir durum. Ama bazen tedavi edilmediğinde acil müdahale gerektiren ciddi sorunlara yol açabiliyor. Bu yüzden buraya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bu slaytta gördüklerinizin şakası yok. Bunlar alarm zilleri. Eğer gözünüzün etrafında bir şişlik, çift görme, dayanılmaz bir baş ağrısı veya ense sertliği gibi bir durum fark ederseniz, bu iltihabın tehlikeli bir yere yayıldığının işareti olabilir. Böyle bir durumda vakit kaybetmeden tıbbi yardım almanız şart. Kısacası sinüzit tedavisinin geleceği tek beden herkese uymaz ilkesine dayanıyor. Yani çok yakın bir gelecekte doktorlar iltihabınızın adeta parmak izini çıkarıp sadece ve sadece size özel, tam isabetli tedaviler planlayabilecekler.
Artık sinüzitin ne olduğunu, hayatınızı nasıl etkileyebileceğini ve hangi modern çözümlerin olduğunu biliyorsunuz. Bu bilgilerle kendi sağlığınızın kontrolünü elinize almak ve bir sonraki adımı atmak. İşte o güç artık.